Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, Discord'uma az önce bir link attım. Ee, çünkü R P M haritasının E T S iki için bir elli güncellemesi gelmiş. Hemen ben de hazırlığımı yaptım. E, haritanın kurulumunu önce bir anlatacağım. Sonra haritanın içine gireceğiz. Biraz gezeceğiz, tozacağız. Linkleri de dediğim gibi hem blogum üzerinden hem de Discord'um üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi e, her videoda aslında bu harita kurulumunu anlatıyorum ama aramıza e, onlarca, yüzlerce her gün yeni kişi katılıyor. O yüzden e, aramıza yeni katılanlar için sanki sıfırdan öğreniyormuşuz gibi her videoda anlatmaya çalışıyorum ki daha çok kişiye yardımcı olabilelim diye. Her neyse, lafı uzatmadan önce abi vereceğim linklerden şöyle iki tane paketli bir dosya indireceksiniz. Bunların boyutu fazla. Bir tanesi bir nokta yedi gigabayt, bir tanesi bir nokta sekiz gigabayt. Abi bu paketli dosyaları açabilmeniz için bilgisayarınızda WinRAR ya da WinZip gibi bir uygulama mutlaka olması gerekiyor. Bu paketli dosyaları indirdikten sonra tek tek bunları masa üstüne çıkarmanız lazım. Tabi siz indirdiğiniz zaman indirilenler klasöründe gözükür. Ben ama bunları daha öncesinde masa üstüne almıştım. Şimdi birinci paketimizi açtıktan sonra dört tane bakın S C S uzantılı dosya var. Bunları masa üstüne alın abi. Evet, dosyaları masa üstüne aldık. İkinci paketli dosyamızı açtıktan sonra bunun içinde de üç tane S C S uzantılı dosya var. Bunları da masa üstüne alın. Toplam yedi adet dosya elde etmemiz lazım. dört, üç, yedi. Artık bunlarla işimiz kalmadı abi. Bunları çöp kutusuna atabiliriz. Bu yedi adet dosyayı kopyalıyorsunuz. Bilgisayarıma çift tıklıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator iki dizinini açıyorsunuz. Öncesinde bu işlemi yapmadıysanız, ilk defa yapacaksanız mouse'un sağ tuşuyla yeni deyip klasör deyip M O D bir tane mod klasörü oluşturmanız lazım. Mod klasörünüzü açın ve bu yedi adet dosyayı bu klasörün içine yapıştırın. Ben zaten öncesinde bu işlemi yaptığım için tekrar etmeyeceğim. Bu işlemi tamam ettikten sonra artık bunlarla da bir işimiz kalmadı. Şimdi açalım oyunumuzu abi. Nerede bu oyun? Heh, oyun içerisinde de yapacağımız şeyler var. Oyunumuzu açtıktan sonra arkadaşlar haritamız bağımsız bir harita. Yani ana profile kurarsanız haritayı, haritayı kullanamazsınız. Yeni bir profil açmanız gerekiyor. Tabii ben öncesinde profilimi oluşturmuştum ama siz e, yeni bir profil nasıl açabilirsiniz? Özellikle aramıza yeni katılanları şöyle kısaca anlatmak istiyorum. Buradan profilleri yönet diyorsunuz.
Daha sonra yeni profil diyorsunuz. Profilinize bir isim vereceksiniz. Abi kendinize bir tane fotoğraf seçiyorsunuz. Kamyonunuzu seçiyorsunuz. Şirket logonuzu seçiyorsunuz. Burası işte şirket adı. Neyse onu yazıyorsunuz. Dil tabii ki Türkçe. Burası önemli arkadaşlar. Bakın şu anda Avrupa pasif gözüküyor. Gördünüz mü Avrupa yazısını? Buradan hemen sağda bulunan, eskiden sol üstteydi, şimdi sağ alta almışlar. Mod yöneticisine tıklıyorsunuz. Ve harita modlarımızı profilimize yüklememiz lazım. Bunların üzerine mouse'un sol tuşla tık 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 tık. Toplam yedi tane dosya olacak arkadaşlar. üç, altı, yedi. Bunları şu şekilde diziyorsunuz. Def dosyası en üstte, map ikinci sırada, asset üçüncü sırada, prefab dördüncü sırada, special yine bu sırada kalabilir. Model bir ve model iki ben bu şekilde dizdim ve hiçbir problem yaşamadım. Bu şekilde kurulumunu yaptıktan sonra değişiklikleri onayla diyorsunuz. Bakın buradaki Avrupa yazısı aktif hale geldi. Buradan R P M'yi seçmeniz lazım. Tutup da Avrupa'yı seçerseniz bu haritayı yine kullanamazsınız. R P M'yi seçip oluştur diyorsunuz ve artık profilinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Ben tabii devam etmeyeceğim. Zaten benim bir profilim mevcut. Önemli olan zaten size işin mantığını gösterebilmekti. Şimdi ben buradan R P M profilimi açayım ve kendi profilimi şöyle göstereyim size. Mod yöneticisine tıkladığım zaman az önce size gösterdiğim gibi sıralamayı yapmışım. Şu, şu ventil modunu dikkate almayın. Bu ekstra kullandığım bir mod. Hatta ben e, bunun yanına bir de Money modu vardı. Onu kullanmak istiyorum. Neredeydi o? Sanırım en üstte. Şunu da kullanmak istiyorum. Money modu şöyle ikinci sırada kalabilir. Tabi ekstra mod da ekleyebilirsiniz. Harita sıkıntı çıkarmadığı sürece sorun olmaz. Oyuna devam et diyelim abi. Ya bu harita bağımsız olduğu için yani ProMods'ta falan kullanamazsınız arkadaşlar. Sadece bu haritayı kullanmanız gerekiyor. Ancak dediğim gibi yanına birkaç uyumlu Steam modu ekleyebilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Ve gördüğünüz gibi harita logosu karşımıza çıktı. Şayet bir sorun çıkmış olsaydı bu logo gözükmeyecekti. Şimdi şöyle haritayı açtığımızda M tuşuna basalım. Vallahi arkadaşlar çok böyle aman aman bir değişiklik hissedemedim. İşin açıkçası en azından gördüğüm kadarıyla. Bizim zaten yüzde doksan sekiz mi diyeyim doksan beş mi diyeyim bir zaten bir keşfetme durumumuz vardı. İşte şu kısımlar, şurada yine küçük bir kısım ve şurada yine küçük bir kısmı keşfetmemişiz. Onun dışında zaten keşfetmediğimiz bir bölge yok. Bilmiyorum gizli yollar var mı haritada gözükmeyen. Ee, bunu ancak haritada teslimatlar yaptıkça bunu zamanla anlayabiliriz. Şimdi buradan çıkalım abi. Bir sür diyelim, şöyle haritanın havasını bir alalım. Bir teneffüs edelim. R P M çok keyifli bir harita. Mutlaka tavsiye ederim. Ancak harita biliyorsunuz full D L C istiyor.
Derecelerinizin tam olması gerekiyor haritayı kullanabilmeniz için. Ayrıca tabii ki oyununuzun da orijinal ve Steam üzerinden satın alınmış olması gerekiyor tavsiye. Şimdi oyunumuzun içine girdik. Şöyle bir gezelim mi la? Çalıştı. Heh. Kamyonum cincik. Geri gel abi. Gel abi, gel abi, gel. Heh, ventil sesi çalışıyor. Ventil modu çalışıyor, gördünüz mü? Evet, şöyle birkaç dakika bir gezelim. Nereden çıkacağız dayı? Sanırım şuradan çıkacağız. Görüyor musun meslektaşlarım bak. Hepsi de dinleniyor. O da cu. Nereden çıkacağız la? Karşıdan çıkacağız sanırım. Ulan şu tepeden bir bakayım dur. Girdik çıkamıyoruz. Ha, şu ileriden soldan çıkacağız. Haritanın linkini hem benim Discord kanalımda hem de bir blog açtım biliyorsunuz. Blog üzerinden linke ulaşabilirsiniz. Ha, bloğu da niye açtım? Hani herkesin Discord'u yok. Talep üzerine açtım. Discord'u olmayanlar blog üzerinden linklere ulaşabilir. Böyle bir sol yapalım. Böyle bir fotoğraf alayım dur. Manzaraya bakar mısın abi? Manzaranın güzelliğine bakar mısın? Kurması gayet basit ancak videoyu tam izleyin. Önemli püf noktalarını atlamayın. Özellikle aramıza yeni katılanlar. Ancak yine kafanıza takılan bir şey olursa YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Şöyle ben benzin istasyonuna bir çekeyim. Çekeyim abi. Heh. Zaten R P M'de, TikTok Live'da canlı yayın falan yaparız. Orada daha ayrıntılı bir şekilde konuşuruz canlar. Şimdi video uzamasın. Buradaki amacımız zaten bizim haritanın kurulumunu anlatmak. Bir meslektaşımın yanına çekeyim dur. Heh. Adam, adam bunlar. Bunlar adam.
Heh, biz de şoförüz de abi. Görüyor musun bak. Kapat motoru. Biz de şoförüz güzel abi. Evet arkadaşlar, şimdilik beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.